Arkadaşlar herkese tekrar merhaba. Bugün sizlerle beraber ve Derin Su'yla beraber kütüphaneye gidiyoruz. Kütüphane biraz ders çalışacağız. Birkaç video içeriklerine falan bakacağım ben ve bunları kameraya kaydılıp sizlerle paylaşacağız. Konuşamıyorum. Şu an Varşova Üniversitesi'nin kütüphanesine gidiyoruz. Ben ilk defa gideceğim, bakalım, heyecanlıyım.
Ben götürüyorum arkadaşlar.
Evet.
Kayıtları öğrenci kartınızla alıyorsunuz.
20 zloty bu arada yıllık. Gayet uygun.
Biraz utandığım için gülüyorum, kusura bakmayın.
Ne yapıyorsun? İlk videon değil mi? İlk YouTube videom.
Evet. Hı hı.
Hı hı. Nasıl, otobüse mi gideceğiz?
Hı hı. Geliyor 2 dakika.
Hayır, niye? Yürürüz.
Hayır.
Abi elemanlar. Ben yürümek istiyorum. Heh.
Ya. Arkadaşlar ben ondan daha yeni benimkileri <laughs> çok çabuk kirlettim.
Calvin.
Aa, Nano Żabka'yı da çekebilirsin bu arada.
Nana Japko. Japko. <laughs> Japka nerede?
İleride.
Kütüphane şurası değil mi? Tam karşımız.
Evet.
Şurası.
Evet. Biraz gözüküyor.
Okey. Evet arkadaşlar, şimdi böyle soğuk hamburger vardı. Ondan aldık. Bu 7 zloty bu arada, bayağı büyük bir ekmekti. Bir yarısını yedik. Bir daha içiyoruz. Bir de. Dur, çantama attım. Orada Snickers'ın biri. Otomatlar var. Neyse onu şey yaparız. Otomatlar var. Snickers'ın biri tam böyle düşmemiş. Ben dedim ki bir tane alırsak iki tane Snickers gelir. Hemen aldım, iki tane Snickers aldık. Bu da böyle bir hikayeydi.
Bravo.
Şimdi bunu yiyeceğiz, içeri geçeceğiz. Bakın arkadaşlar, ele tutuşuyoruz. Mükemmel, mükemmel. Video çekmek yasak mıdır acaba?
Ne olacak, hiçbir şey olmaz.
Oha, böyle üstte bana çıkabiliyor musun?
Evet, üst kısım da var.
Arkadaşlar şimdi kütüphaneye geldik. Sesim geliyor mu bilmiyorum ama.
Cüneyt çok sessiz konuşuyorsun.
Abi geliyor bir tane. İşte böyle yattık. Şimdi bilgisayarla falan açılar çalışacağız. Şimdi bilgisayarla da açtık. Dersimize başlıyoruz. Görüşürüz.
Bay bay.
Bay bay. Arkadaşlar bir de benim bu videomda bir hareketim varmış sonda. Arkadaşım çok düşmüş, bayılmış.
Kim?
Bu hareket bir, bir de bu su hareketi. Ve çok ciddi bu arada.
Ben çok beğendim.
Bir bu hareket, bir de bu. Çikolata molası verdik. Yaklaşık 3 saat oldu. Arkadaşlar ders çalışmamız bitti. Şimdi toparlanacağız. Ardından burayı şöyle bir vloglayacağız.
Arkadaşlar burası ikinci kat. Burada işte kitaplar var. Mescit. Burada da namaz kılıyorlar.
Evet, güvenlikten kaçış oluyor.
Kütüphanede bir gün kaldım gizli. Güvenlikten kaçtık.
Güvenlik uyuyor bu arada gerçekten. Büyük ihtimalle uyanık olsa izin vermez.
Video çekmemiz vermez büyük ihtimal bence de.
Evet.
Çektim. Fotoğraf çektim de arkadaşlar.
Aynen arkadaşlar.
Evet. Şu an aşağı ineceğiz. Burada inebiliyor muyuz? Dönen şeyden.
İnebiliyoruz.
Hadi inelim. Arkadaşlar burada da birçok bölümün konuları var. Eski tarihlerden kalma. Genetik falan. Evet, genetikten bahsediyorum. Burası böyle bir sürü konu var. Hani galiba lojistik, tarih var. Lehçe olduğu için tam anlamıyorum ama. Arkadaşlar burada başta çektiğimiz nanoya girdik ama girişini çekmeye unuttuk.
Göster bakalım.
Şimdi size etrafı göstereceğim. Böyle her tarafta kameralar var. Bir de buradan işte aldığınız ürünleri otomatik olarak kameralar kaydediyor. Oradan işte bu arada giriş 15 zloty. İşte aldığınız ürünlerden fiyatını kesiyor.
Fazla alırsanız da oradan.
Fazla alırsanız da oradan bir şey oluyor. Onu bilmiyoruz. Deneyeceğiz. Göreceğiz. Bakalım.
3 zlotiymiş.
Burada da hot dog şeyi var. Otomatı var. Otomatik. Sizlere böyle hot dog veriyor. Şimdi mesela para ödedik ya. Buradan bir daha para ödüyoruz mu mesela hot dog almak için? Bilgi sahibi misin?
Ödemiyorsun aşkım tabii ki de.
Tamam. Alalım o zaman bir tane.
Tamam alalım.
Hadi alalım. Şimdi arkadaşlar alalım.
Nasıl? Ha.
Buradan geç. 10 dakikada çıkartıyor. Değil mi?
13 dakikada çıkartıyor.
Bir de yok zaten.
Evet, gerçekten bitmiş.
Herhalde olmayak. Evet. Bitti için alamadık.
Arkadaşlar böyle bir şey.
Maalesef. Evet arkadaşlar bir su. 3 tane böyle pizza aldık. Şimdi eve gidip bunları yiyeceğiz.
Evet, bu kadar. Kameraları da göster istiyorsan.
<laughs> Ya.
<laughs> Göster kameralara.
Arkadaşlar aldık bunları. Şimdi bir dakika bu...
Göster amcalara.
Şimdi bir dakika ben anlamadım ya. Sistem çok kötü ama. 15 zloty verdik. Bunları aldığımız 20'nin üzerinde belki.
Tamam, 15 zloty verdik. Hayır, bak bakalım.
Nasıl kesecek?
Evet, 20'nin üstünde alacak senin şeyinden. Kesiyor eminim.
Öyle mi?
Evet.
Haram yemeyelim o yüzden.
Tamam hadi çık artık.
<laughs> Hadi görüşürüz.
Görüşürüz arkadaşlar.
Kapatalım, görüşürüz. Bay bay.
Evet arkadaşlar, şimdi Cüneyt markete girdi. <laughs> Bir göremeyecek büyük ihtimalle. Şimdi içecek bir şeyler almaya girdi. Alıp çıkıyor. Burada genelde marketler kapanıyor 11 civarında. Sadece 24 saat açık olan alkol storelar oluyor.
Arkadaşlar şimdi salata yapacağız. Pizzaları attık fırına. Salatamızda marul, işte elma koymayacağız tabii ki de domates de koyacağız. Avokado bir de limon.
Kime salata yapıyorsunuz?
Size. Takipçilerim. Evet arkadaşlar şimdi salatamızı yaptık. Bu şekilde. Nasıl güzel pizza baktın mı?
Çok iyi. Bayıldım. Ellerinize sağlık Cüneyt Efendi.
Afiyet olsun.
Bayağı iyi oldu bu arada.
Evet arkadaşlar. Afiyet olsun o zaman.
Ben çok acıktım.
Hadi. Hop.
A few moments later.
Arkadaşlar şu an bowling oynamaya geldik. 130 zloty verdik. İşte böyle ayakkabı falan aldık. Şimdi oynayacağız. Oynarken gene çekeceğim sizlere. Ses geliyordur büyük ihtimalle. Ama burası bayağı bir kalabalık şu an. Evet. Konuşun abi.
Avrupa'nın en iyi ikinci YouTube kanalına hoş geldiniz. Birinci benim kanalım.
Adı ne abi senin kanalın?
Polonya yolunda.
Polonya yolunda.
Allah yolundayız.
Her zaman. Oslo bile ondan. <laughs> Bu arada bilardo da oynuyor değil mi? Bilardo oynanıyor.
Bilardo, langırt.
Bowling. Langırt'ta mı var? Langırt da varmış.
Langırt da var. Bilardo için acaba Bilardo
Konumunu ben sizlerle paylaşırım açıklamaya. Fiyatlar ne acaba bilardo için?
Bilardo'nun saati 15 zloty. Langırt'ın bir oyunu 5 zloty. Aynı zamanda içki içebilir, arkadaşlarınızla muhabbet edebilir, eğlenebilirsiniz.
Arkadaşlar oyun başladı. İsimlerimizi yazdık buraya. Ayakkabıları giyelim.
Ayakkabıları görüyorsunuz, paraları görüyorsunuz kardeşim.
Sırayla çekiyoruz şimdi. Süleyman ilk atışlar arkadaşlar. Hayda. Bay bay oldu Süleyman.
Videoyu durdur, gerçek bowling nasıl oynanır size şimdi göstereyim. Ben profesyonel.
Okey.
Peki.
İzliyoruz.
Bakın orta tuttunuz, ikinci atışta da ortaya vurdunuz mu kazanırsınız.
Güzel. Bitti. Şimdi tekte 12.
Yalan. Hiç vuramayacak. Oğlum ilk bowlinginiz mi cidden?
Arkadaşlar ilk oyun bitti.
Tam remaça.
Başladım.
Arkadaşlar ben ilk şeyi aldım, ilk oyunu aldım. Belki videoda göstermiştim. O yüzden artık şova kaçtım, izliyorum.
Gösterdim. Ben bu arada ST attım bu arada arkadaşlar. Sert ST attı. Yolla. Oha.
Bir de tam alıyormuş.
<laughs> Yolla.
Kazandı. Kazandı, kazandı. Alkışlayalım.
Oo!
Birinci oldu Salih Bey.
İki tane kaldı ya. Kimin maçı Murat bu? Barcelona. Valla. Şu an mı oynanıyor? Yemem. Buran telif versin. Bunun türü ne acaba? Arkadaşlar burada da bilardo oynuyorsunuz. Langırt da var şurada. Şuradaki elemanlar da langırt oynuyor. Osto Milyon'dan Süleyman diyorum.
Evet, merhabalar. Merhabalar.
Salih.
Few minutes later.
Harbi diyorum. <laughs> Arkadaşlar, buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bu videomuzda da artık şey oldu. Biraz Polonya'daki aktiviteleri biraz değerlendirdik. İşte kütüphaneye gezdik. Bowling'e falan gittik. Çok eğlendik. Bir sonraki videolarda görüşürüz. Bir sonraki videomuzda yine bir ülkeye gidiyorum. Bu arada tek başıma gideceğim. Salih sattı. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz. Öpüyorum sizleri. Bay bay. Hadi görüşürüz.
Hadi bay bay.
Bay bay.
Hadi.